Evet sevgili arkadaşlarım, daha da önce söylediğim gibi bugün 10 Mayıs 2020 Pazar ve aynı zamanda annelerimizin günü. Bu dünyadan göç eden bütün annelerin ruhuna Allah rahmet eylesin. Ruhları şad olsun. Şimdi saat 11'i çeyrek geçiyor aşağı yukarı, evet. Biraz sonra aşağı ineceğiz ve Adana sokak ve caddelerinde tespit edebildiğim kadar edeceğim. Dediğim gibi bunları kesitler halinde sizlere sunmayı düşünüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, apartmanımızın önünden başlıyoruz çekime. Ve anladığım kadarıyla 65 yaşı üstü arkadaşlar yavaş yavaş sokağa çıkmaya başlamış vaziyetteler. Ayfer Hanım merhabalar. Hayırlı uğurlu olsun anneler gününüz, analar gününüz. Yolumuza devam.
Teşekkürler.